Artık kitaplarımı gösterebilirim ha?
Tamam.
Gidin kızı getirin.
Ortak bir noktamızı daha keşfettim Arif abi. Senin de bir kardeşin varmış. Ölmüş.
Vardı. Bir de kalbim vardı. Göğsümde kan pompalayan aksak bir et parçasından söz etmiyorum. Gerçek bir kalp. Kardeşim ölünce o da öldü.
İnsan kalpsiz yaşamaz.
Hamam böcekleri kafaları kopardınca bir hafta daha yaşıyorlarmış. Ben de yıllardır kalpsiz yaşıyorum.
Bugün eski mahallene gittim Arif abi. Seni tanıyanlarla konuştum. Kim olduğunu öğrendim.
Kimmişim ben? Anlat bakalım.
Önce kardeşini yalnız bırakan, sonra da intikam almak için bütün bir ömrünü harcayan bir adam.
Hepsini indirdin. Tek tek saklandıkları delikleri buldun. En sona yılanın başı kaldı. Ekrem. Ama o bir tek Kuyudibi'nin değil, İstanbul'un en belalılarından. Onu bulman yıllar sürdü. Sevdiklerini, aileni, arkadaşlarını kaybettin. Biri hariç. Şükran. Çivi Şükran. Hemşire. Acil serviste kalbinin kenarında bir kurşunla karşısına çıktın. Yaralarını sardı. Elini bir suya koyar gibi kalbinden akana koydu.
Arif. Arif gel içeri. Kaşın bir kere daha patlarsa dikiş tutmaz.
Tutturursun sen. Nakış bile işlersin. Yaralarımı sarmaktan yoruldun değil mi? Hep böyle gelmemden bıktın.
Bıkmadım.
Şükran, benden aşık olmaz. Koca da olmaz. Benden hiçbir şey olmaz. Kötüyüm ben. Karanlığın tekiyim. Bilsem böyle bakmazsın yüzüme.
Komadaydın. Uyanmayacak dediler senin için. Kimse böyle bir yarayla sağ kalamaz. Yarı ölüydün. Ama ben o zaman da senin yanındaydım. Benim sevgim ikimize de yeter. Ben sana gitme desem yine gideceksin. Git. Ama hep bana geri gel. Ben hayatımın sonuna kadar seni iyileştirmeye söz verdim.
Onun aşkı da seni durduramadı. Ekrem'i bulana kadar hiçbir şey seni durduramadı. Hesaplaşma vakti geldiğinde Ekrem haber gönderdi. Koşarak gittin.
Daha giderken pusu olduğunu biliyordun. Ekrem karşına çıktı.
Bitirelim bu işi.
O zaman gerçekleri öğrendin. Asıl pusunun ne olduğunu.
Kalbini delip geçen kurşun gibi. İntikamın da namın da bana ait. Tak tak Arif.
Öğrendin ki kuyu dibi altılısının en belalısı Lağım Ekrem, dost göründüğü düşmanlarını, rakiplerini sana kıydırmış. Sen yıllarca kardeşinin katillerini temizlediğini sanırken Ekrem sana kendi işini yaptırmış.
Kardeşim için.
Dedin, boğazına usturayı dayadın. Ama öldürmedin. Bıraktın. O kadar. Ama neden öldürmedin? Neden bıraktın? Onu bilmiyorum işte.
Tek bir kozu vardı. Onu oynadı. Çocuğun için dedi. Artık baba oldun. Kızım var. Yaşamasını istiyorsan beni yaşatacaksın. Benim kavgam o dakika bitti. Kuyudipli Arif'i o an gömdüm. Kızıma, karıma gittim. Ailemi korumak için her şeyi yaparım Adem. Bugün de yaptım. Eva'nın yerine Yaman'a söyledim.
Sen kardeşini kurtların ortasına atmışsın. Şimdi 20 yıl sonra hayat karşına bir şans daha çıkardı. Ve sen başka bir kardeşini ateşe atıyorsun. Senin hikayen sandığın gibi değil. Yiğit bir adamın hikayesi değil. Korkak bir herifin hikayesi.